Evet arkadaşlar, bugün sizinle kutu açılımı yapacağız. Ben önceden biraz şey yaptım. Şimdi görevimi bitireceğim sizinle birlikte. Ama 2 dakika bir kapımı kapatayım hemen. Evet arkadaşlar, kapımı kapattım. Şimdi oyuna girdik arkadaşlar şu an. 38 şarjım kalmış. Şimdi birazdan takarım. Hemen arkadaşlar, bu arada bu yeni gelen haritada şey alın. Carl alın arkadaşlar. Carl. Carl çok iyi ya bu haritada. Burada değilmiş. Kesin orada, bak orada gitmiştir ya da. Yes. Aldım. Hadi. Uf. Abi inanılmaz aldık bu arada ama. Uf, burada killer geliyor. Kill kill. Kill geliyor yani. Para gibi kill geliyor. Ah, gitmeyeyim gitmeyeyim ha. Rosa orada yalnız kaldı. Ölür Rosa. Rosa öldü mü? Rosa kral. Hayır ya, tam onun zamanında gitmeliydim. Tamam, alırız. Abi. Şimdi olmadı bak. Olmadı abi. Şimdi olmadı. Teker teker gidersek zaten daha çok kaybederiz abi. Teker teker gitmeyelim bence. Değil mi? Bence de teker teker gitmeyelim. Bence de teker teker gitmeyelim. Abi Rosa alması lazım. Rosa'nın kalkanı falan var yani. Bir mantık yani Rosa'nın alması gerekiyordu. Abi ne olur alabileyim ya. Ne olur alabileyim ya. Abi sonlara doğru niye ben kaybetmeye başladım ya? Siz iyi falan oynuyorsunuzdur arkadaşlar ama ben bugünlüğüne oynayamıyorum yani. Bilmiyorum ya. Bir maç kazanacağım abi. Bir maç kazanacağım, bitecek gidecek abicim ya. Sadece bir maç. Bir maç da kolay abi. Bir maç kazanamazsak yani bilmiyorum. Artık. Aa! Sen orada öldün. Hayır, beni de bekleyin ya. Olmaz ki. Beni de bekleyin.
Şimdi oradaki Frank bizi teker teker kesecek. Güzel güzel. Lokma lokma doğrayacak bizi. Selamun aleyküm Frank. Ya kafayı yiyeceğim ya. Biz böyle teker teker gideceğiz mi? Ama Frank'in ultisi de olmadı. O güzel oldu. Ya abi hasar veremiyorum. Ben oyuna çıkıp tekrardan gireceğim ya. Vallahi çıkıp tekrardan gireceğim. Bu nasıl bir şey ya? Güzel oynayamıyoruz ki abi. Takım lazım. Baksana ultiler falan hazır da. Okey. Abi yenemeyiz biz bunları. Yenemeyiz diyorum. Başka da bir şey demiyorum abi. Yenemeyiz yani. Nasıl bir şey lan bunlar? Yok abi yenemeyiz. Vallahi yenemeyiz. Şaka demiyorum, yenemeyiz oğlum bunları biz. <laughs> Ya kaybettik abi. Boş boşuna şey yapmayalım. Bana ne ya. Kaybettik abi ya. Ben de kupa kaybediyorum son günlerde. Sinirlerim bozuldu ya. At at at. İyi olsun bari at. Vallahi sinirlerim bozuldu ama güzel bir takım gelmiyor abi ya. Sonlara doğru kaybediyoruz biz de, o beni çıldırtıyor ya. Sonlara doğru kaybedersen yani biliyorsun abi. Sonlara doğru kaybediyorum abi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilirmiş arkadaşlar yani. Allah Allah. Az önce de YBJ'yi izledim, çok komikti ya. Orada şey yapmışlar. Neydi onun ismi? Aa, ya bu ne yapıyorsun abicim sen ya? YBJ klavyeyi kırıyor. Bir tane videosu var. Klavyeyi kırıyor. Komikti. Abi bir dakika. Benim Mortis'i almam lazım. Nasıl alamıyorum? Yani. O Mortis selamun aleyküm, hayırlı işler kanka. Bak ben ateşli bir adamım. <laughs> Ben ateşli bir adamım.
Abi alamıyorum ya. Oo güzel. Mortis bence gelme. Çok büyük hata yaparsın kanka. Ben yaz. Çok büyük hata yaptım gerizekalı. Oha! Nasıl lan? Abi bu kadar hızlı mı bitti maç? Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Abi. Abi. Abi kafayı yiyeceğim. Ya bir tane değseydi bari ya. Ben bunu oynamıyorum arkadaşlar. Burada yok maç kazanacağım. Ya abi oradaki şeyi gördünüz mü abi ya? Son anda niye değmiyor ya? Sinirim bozuldu ya. Şimdi burada da yenilmezler adamlar. Hah, bir de üstüne internet sıkıntısı çıktı. Kendimi zor tutuyorum vallahi ya. Ne oldu birader? Şeyle alıyorsunuz da hava mı atıyorsunuz? Ha, hava atıyorlar. Aynen. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Abi kupa kaybetme challenge mi yapıyoruz gerçekten ama ya? Buradan şey çıkar şimdi. Gel kar gel. Gel karlaşık. Neredesin Karl işte? Çık şuradan ya. Zorluyor beni ya. Ya abi gerçekten bugün bana şey olmuş yani, kazanamıyorum maçı abi ya. Ya ben niye maç kazanamıyorum? Allah Allah ya. Ama gerçekten abi ya. Böyle bir şanssızlık yok bu hayatta oğlum bu kadar. Abi yenemiyorum bak. Buradan Shelly çıktı. Shelly gel Shelly. Ah, ya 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 ne olur ne olur. Ya. Aa 4 kişi kalmış. Güzel.
<laughs> Neyse. En sonunda abi ya 500 500 saniye geldi. Arkadaşlar şu duanızı edin ya. Herhalde dua etmiyorsunuz. O yüzden çıkmıyor. Hadi arkadaşlar, artık bir şey çıkmasını umuyorum. Çünkü destansı oranına bakmak isterseniz yani küfür edersiniz siz yani. Destansı oranına bakın, küfür edin arkadaşlar. Bu nedir yani? Destansı oranına bakar mısınız abi? Bu kadar yüksek bir oran olduğuna göre niye çıkmıyor yani? Açıyorum. Açtım. Bastım bir tane daha. 77 altın. Arkadaşlar benim şey yaptığım şey bu kadar mı oluyor ya? Karşılığını ver Supercell yani. Neyse arkadaşlar, sinirlerim bozuldu benim ya. Kapatıyorum ben ya.